Arkadaşıma meydan okudum ve bütün Minecraft Clutch'larını yapmak için onunla bir kapışma yapmak istedim. Ancak şöyle bir sorun var. Ben hiçbir clutch'ı bilmiyorum. Bu yüzden bütün günümü ayırıp Minecraft Clutch'larına çalışacağım ve arkadaşımı yenmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Daha çok bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi ilk olarak en basitinden başlıyoruz ve MLG su kovası hemen şöyle yapalım. Tamamdır. Bu başarılı. Evet, şimdi tekne MLG'ye geldi. Tekne MLG'yi de hemen şöyle yapalım. Yapamadık. Abi niye yapamıyoruz? Abi niye yapamıyoruz bunu? Tamamdır. Yaptık. Şimdi lav kovasıyla düşüşümüzü buradaki gördüğünüz taşla yavaşlatarak ölmemeye çalışacağız. Hemen de şöyle giriyoruz ve kurtuluyoruz. Şimdi burada gördüğünüz ata zıplayacağım ve ata binerek ölmemeye çalışacağım. Tamam, bu da başarılı. İkinci deneme oldu ama olsun, sonuçta başarılı. Şimdi bal bloğu, saman balyası, balçık bloğu ve yatak kullanarak fall damage'den ölmemeye çalışacağım. Tamam, bundan kurtulduk. Bundan da kurtulduk. Bundan da kurtulduk. Dördünden de kurtulmayı başardık. Şimdi bu iki sandığın arasına gördüğünüz gibi tek piksele örümcek ağı koyarak ölmemeye çalışacağım. Yapamadım. Araya koyduk ama galiba yanlış koyduk. O yüzden sayılmaz baştan. Tam şu arayı tutturmam gerekiyor ama evet, bunu da başarılı bir şekilde yapmış olduk. Şimdi aynı şekilde yine bir piksele atlamaya çalışacağız ama bu sefer elimizde su kovası olacak. Yani bu da bir piksel sayılıyor sonuçta. Bence sayılır ama baştan yapabiliriz. Tamam, bu ikisini de başarılı bir şekilde yapmış olduk. Hem buraya hem de buraya tutturmuş olduk. Bence burası daha zor ya. Çünkü sandık ihtimali var ya. Burası daha kolay, burası daha zor. Yani iki zorlu challenge'ı da aynı anda yapmış olduk. Şimdi bu merdiveni şu gördüğünüz bloğun bu kısmına koyarak ölmemeye çalışacağım. Bu da başarılı, hem de tekte başarılı. Şimdi elimde görmüş olduğunuz yavaş düşüş iksirleriyle beraber atlayacağım ve son anda iksiri basıp ölmemeye çalışacağım. Evet, bu da başarılı. Yavaş düşüşümüz hemen geldi. Şimdi burada görmüş olduğunuz sandığın içinden su kovası alıp aşağı koyup ölmemeye çalışacağım. Hayır. Hayır. Hayır.
Oh, son anda yaptım. Biraz zor oldu ama en sonunda başardık. Şimdi bu kazanda gördüğünüz suyu elimdeki boş kovayla alacağım ve ölmemeye çalışacağım. En basiti de buydu zaten. Bütün clutch'lara çalıştım ve şimdi arkadaşıma meydan okumak için hazırım. İşte şimdi kapışma geliyor. Bu kapışma 5 aşamadan oluşacak. İlk aşama suyla yere inme, ikinci aşama botla yere inme, üçüncü aşama merdiven koyup yere inme, dördüncü aşama saman balyasıyla düşüşümüzü yavaşlatma, son aşama ise yavaş düşüş iksiriyle beraber düşüşümüzü yavaşlatarak ölmemeye çalışmak. Hazır mısın?
Tabii ki her zaman.
Tamam, bu başarılı. Basitti.
O suyu tekte yaptım.
Abi tekneye geldik yine. Tekne aşırı zor ya. Bu teknenin nasıl bir olayı var da olmuyor bu tekne ya.
Oğlum bak tekneye biniyorum ama ölüyorum.
Ben binemiyorum da. Koyuyorum olmuyor. Yeter ama yeter. Hep aynı yer.
Oğlum <laughs> kafayı yiyeceğim.
Bir tekne...
Bu ne?
<laughs> Git.
Ya Allah kahretsin.
Aha yaptım, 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 yaptım. Vallahi yaptım. Merdivene geldi.
Benim
Ben de merdivendeyim. Ya yine tek can kaldı.
samandayım. Hop samanı da yaptım. Samana gelince basit zaten ya.
E hadi. Olmuyor. Basamıyorum şuna.
Neredesin?
Şeydeyim, merdivendeyim hala. Abi niye koyamıyorum ben onu?
Oğlum
Aha koydum. Çok hızlı yapmam lazım.
ben büyü yapamıyorum.
Aha.
Büyü yapamıyorum.
Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Hayır az kaldı. Aha yaptım bunu da.
Lan büyü yapamıyorum. Ya kanka senin yerine ışınlanıyorum ya.
Aha yaptım. Of. Son anda geriden gelip kazandık. Hiç de zorlanmadım. Çok da basitti.
Aynen kanka. Oğlum ben büyüyü basmıyorum. Ne oluyor?
Salak olduğun içindir o. Videomuzun sonuna geldik. Eğer eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için çan sesini açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.